Herkese merhaba arkadaşlar. Strandertdeep'in 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yavru küçük domuzla bir güzel başlangıç yapalım. Ben bunu öldürmeyeceğime dair kendime yemin etmiştim ama öldüreceğim.
Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz. Dalaksız, ciğersiz. Onunki bununki.
Arkadaşlar ben bu adayı sömürüp tekrar eski adama gideceğim. Dediğim gibi ben buranın doğasına zarar vermeye veya adayı ele geçirmeye gelmedim. Aynen. Sadece birkaç tane eşya alıp gidecektim. Gel lan! Uf, götüne bir adet daha girdi. Ha öbür yavrucak da burada, 2 saattir arıyorum, yeni buldum arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Lan ne oldu? Bismillah. Ulan bu ne lan? Aa! Arkadaşlar o havada durdu lan. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar bu galiba bir işaret. Amına koyayım, aynı Kanal 7 filmlerindeki gibi oldu. O havada durdu amına koyayım ya. Sizce de okyanus çok korkutucu değil mi ya? Hakikaten diyorum ha. Ciddi anlamda diyorum, siz şaka ediyorsunuz da şu an tam ben karanlıkta giderken bir balina buradan dese öyle ses çıkarıyor ya, böyle atlasa buradan buraya patates sıçarım.
Ebelik amı.
Lok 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 lok.
Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan?
Evet arkadaşlar, fırına teşekkür belirtisi. Gelir gelmez
Senin kafanın ekini sikerim ben. Ne amına soktuğumu piçi seni. Sik veriyorsun burada.
senle de uğraşmayayım. Sil! Orospu çocuğu sil! Ver şunu ya. İlk olarak domuzu alalım da. Sana da sıra gelecek orospu çocuğu yengeç.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin. Rap.
Gel lan. Amına ağa tutturamıyoruz ki. Ne oluyor orospu çocuğu? Dört dönme ha.
Delirttin lan beni. Lan beni.
Bak hele 3 tane attım. Üçünde kör olsa bir tane tutturmuştu amına koyayım ya. Ananın avradını sikeyim. Bak hele bak bak. Hop sakin ol. Sakinleş. Yeter lan. Amına kodum çocuğu.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Her adada ben seninle uğraşmak zorunda mıyım ya? Bir sürü can kopardı benden ha. Kaşla göz arası. Burada kal. Bir gün bu koca teknemle okyanusa açılmışız. Mürettebattan biri dedi. Kaptan, kaptan. Tabi kaptan beni çağırdı dedi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Dedim ne oldu mürettebattan biri? Dedi deniz kızı görmüşüm. Tabi adamın öyle demesiyle ben ona bir bakış atmışım şu şekil. Sonra birden güldüm, dedim ki <laughs> ben burada senden başka deniz kızı göremiyorum. <laughs> Ulan ne biçim kaptanım ya.
Senin kafanı sikeyim.
Yarasalar hakkında tek bildiğim şey memeli oldukları. Yıllardır ilkokuldan beri her amına koyayım 5, 6, 7 ve 8. sınıfların bilmiyorum fen dersindeydi neydi. Hep yazıyordu ha. Yarasalar tek uçan memeli hayvandır. Memeli. Ha memeli hayvanları da gerçekten memesi olan hayvanlar zannediyordum da.
Senin kafanı sikeyim.
Gerçek belki de oğlum gerçekten neye göre memeli diyorlar? Mesela Yunus'a da memeli diyorlar. Yunus'un memesi yok ki. O da kafamı karıştırıyor. Meme yoksa başka bir şey için mi memeli diyorlar? Mesela benim bazı filmlerde izlediğim devasa memeli insanlar da var. Onlar hangi sınıfa giriyor?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Neyse çok konuştuk ama seninle anlaşamıyoruz ki. Amına kodum domuzu. İlla domuzca mı konuşayım?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Bakın konuştum, yavaş yavaş sakinlemeye başladı ha. Ben domuzca konuşabiliyorum, en büyük yeteneğim. Ama sinir oldum diye gene de öldüreceğim.
Delirttin lan beni! Lan!
Konuşma lan. Yat aşağı. Yat. Ananı sikerim, yat. Yat. Yeter. Yatacaksın. Boyun eğeceksin insanoğluna. Biz zalimler bunun için varız. Gel lan gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Sonra bunlar büyüyor, benim başıma bela oluyor. Ben sadece kendi adamdaki... Sen! Yat! Yavru mavru dinlemem bu saatten sonra. Seni tanımıyorum etmiyorum. Ne oldu lan, bu kehne mi geliyor? Oğlum bu domuz niye kafasını oynatıyor? Bu ölmemiş miydi amına koyayım? Sen! Galiba sinirleri oynuyor ha. Ya da evladını öldürdüğümü hissetti. Anlamadım. Hiçbir şey bitmiş değil arkadaşlar. Bu ada çok büyük. İki tane domuz çıktı. Aha yılan! Ne oldu orospunun çocuğu yılan? Gel. Ele kolay mı insan öldürmek lan? Sıkıştı köşeye. Bir yılanı avlamak için zaten ilk köşeye sıkıştırın. Orospu çocuğuna ne var ne yok atın. Değmiyor ki, inceciktir. Bir tane daha batırdım. Lan amına kodum çocuğu. Sen de ölümsüz değilsin ha. Ne olur ne olmaz diye 3-4 tane de buna batırdım. Yılandan korkuyordum çünkü yılanın zehri var. Bu adada her şey vardı. Sadece yengeç ana yoktu. Ama bir şey olmaz, idare eder. Bir süre burada istirahat edeceğim, yerleşeceğim arkadaş. Lan bir adet daha yılan var. Çok tehlikeli orospunun evladı. Zaten benim hayatımda yeterince yılan var. Sana lüzum yok, anladın mı?
Siktir lan.
Evet arkadaşlar, fırtına da bastırdı. Ama neyse ki teknem var. Bu fırtınalar beni etkilemez. Ulan ne fırtınası bu, bildin tsunami amına. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere.